Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Videoda Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır Brawl Stars ve Minecraft çekmediğimiz için bugün çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık kısıldı.
Evet.
Ee, boğazım ağrıyor. Bu arada arkadaşlar güzel şeyler gelmiş. Break Dance Savaşçı. Güzel.
Hmm. Yeni savaşçı gelmiş arkadaşlar.
Neymiş? Burada ne var? Bu ne?
Oo, dört kutu açarsak bunu ücretsiz alabiliyoruz.
Dükkan. Arkadaşlar bunlar Mina kutusu.
Bunu Mina kutusundan açacağız herhalde.
Orta paket, büyük paket. bir de üç. Bu ne lan? Arkadaşlar şansa bak.
Oo, Bingo gelmiş sana.
Bugünkü şansa bakın.
Bana gelmedi.
Gitti bingo.
Bana ne gelmiş bakayım arkadaşlar.
Sana ne geldi? Arkadaşlar Ertuğ da baksın. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır çekmediğimiz için yani e, özür diliyoruz.
Bana normal on güç puanı gelmiş.
Özür diliyoruz.
Alayım bari. Ne yapalım?
Bunu yapmamız gerekiyor ama lanetli Kenji nasıl bende var? Ha. Şeyden varmış arkadaşlar ya. Benim bir an ödüm koptu. Neyse.
Hakikaten lan.
Hamza bir dakika. Arkadaşlar burada azıcık biriktirmişim. Önceden girmişim.
Oo, işte.
Hemen alalım. Aldık.
Ben almıyorum.
Arkadaşlar şimdi ee, dükkana gelelim. Bu neymiş?
Dükkanda tekliflerden ücretsiz bir şey var.
Bunlar tek, teklif, teklif. Kafa karıştı ya.
O da değil abi.
Ama tekliflerden ücretsiz ne var?
Evet abi yana git. Ben ya git biraz daha. Git. on tane şey var.
He.
Ray.
Ben diyorum ücretsiz ne var?
Şimdi mina kutularını açabilirsin.
Onlar ne işe yarıyor? Oha!
Burada mina kutusu da açılıyor.
Şaka yapıyor. beş tane. Mine, mine kutusu değil ki bu.
beş tane birikti. Evet mina kutusu.
Oğlum mine kutusu şu. Şu.
İşte.
Lan mine kutusu ama.
Evet.
Bak bu tape. Bak bu tape.
Aynısı. Tape.
Bu da mine kutusu.
Tamam.
Lan. <laughs> Arkadaşlar Ertuğ biraz karıştırdı.
Tape'den.
Neyse. Ee, hızlı bir şekilde bunları bunları arkadaşlar şimdiden açacağım. Ve oyuncak yol ödülleri dört tane daha var.
Bakalım ne çıkıyor.
Tıkladım. Arkadaşlar ilk defa açıyorum. Bu ne? Ay, ilk defa açmıyorum. Bir kere açmıştım.
Hızlı yol. Hızlı yola geldi.
Neymiş?
Herhalde hızlı koşacaksın.
Uy! Şaka yapıyorsun.
Lan tekli çıkarmış.
Grafiti Ali. Çok iyi. O Brawl Stars verdi.
Bir de bir de yeni karakterlerden çıktı.
Arkadaşlar ne oluyor? Aynen.
Bakalım bundan ne çıkacak?
on sekiz.
Oha.
Bu ne? Yeni subay süperi. Güzel.
Patlaması. Güzel. Aa gene geldi.
Ama altında parlıyor ya. Abi beşte de parlıyor. Ya abi oha. Oha. Düşünsene bir daha çıkıyor. Evet yok.
Ya çıkmadı.
Öyle.
Alınacak yol ödülleri bir. Bir daha verecek mi? Oo, iyi iyi iyi.
Oo, sen Funka açarsın ha.
Abi bir tane mi seçebiliyoruz? Aga be.
Evet. Bence hızlı git. Daha iyi.
Bu neymiş? Hızlı yol.
Bu hızlı yol.
Tren hareket edebilirsin. Bak bu güzelmiş. Bu neymiş? Bunu zaten biliyorum arkadaşlar. Bu olsun şimdilik.
Tamam.
Bu neymiş? Yeni etkinlik. Ayna mı? Arkadaşlar ayna ne alaka? Bilebilen var mı? Jeton.
Abi sprey.
Yanlışlıkla girdim mi?
Sprey şeyi var.
Sprey varsa bize şey veriyor.
Evet, kutudan veriyor.
Şundan. Arkadaşlar bu arada altı tane var. Yani üç tane kutu demek galiba. Ama burada beş yazıyordu. Bize iki üç tane kutu verdi.
Hayır abi. Hayır abi. dört.
Bunları da aldık.
Abi benimki dört, seninki nasıl on iki?
Yeni sezon gelmiş. Üçüncü ay.
Abi şey diyeceğim.
Oo.
Seninki niye on iki? Benimki dört. Buradan da al hediyelerini.
Ne on iki?
O beşten.
Abi sen şaka yapıyorsun.
beşi almamışsın.
Abi sen şaka yapıyorsun.
Oğlum bu kostüm var ya, çok iyi ya.
Rozet ve rozet, sprey ve simge. Oo efsane.
Aa, şimdi birinci şeyde rozet ver.
Aşamalımızı açalım abi. Rahatız. Ve vuhu.
Güzel. Ya Hamza. Lütfen.
Hamza lütfen. Eğer Hamza bizi izliyorsan lütfen.
<laughs> Ay defter demişim.
Aşamalı.
Tamam.
Ve yüz kredi.
Oo güzel.
Bundan ne çıkacak?
En iyi.
Ve bu
Haydi bakalım.
karakter. Güzel.
Güzel.
Arkadaşlar başka hediyemiz yok. O yüzden e, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldik. O zaman yavaştan e, başlayalım. Şöyle koyalım.
Evet bakalım.
Bu neymiş?
Buradan hemen alalım hediyelerimizi.
Oo, burada hemen Ertuğrulcuk bir aşamalı açsın. Buyurun klavyeniz. Oo, efsanevi.
Oo.
Uhu, güzel.
Benim yerime getir kay.
Bir şey değil mi? Bir dakika. Ben buraya getiriyorum ya. Buradan basman gerekiyor. Oraya geçirirsen.
Tamam.
Buradan bas. Aa, bıraksana. Oha. Abi ya.
Go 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 go!
Ya abi şaka yapıyorsun ya.
Tam istediğim kostüm geldi.
Aa.
Ben bunu çok istiyordum.
Abi sen şaka yapıyorsun ya. Olimpos efsaneleri abi nedir ya?
Sende ne var ki? Lan bir elmas diye bir şey mi var?
Şaşırmadım.
Var mı? <laughs> Destansı. Güzel.
Başka bir aşamalı daha var.
Oğlum niye bir elmas? Oğlum elmasla kaçtı lan benim? Elmas çıkmadığını bilmiyordum. Elmas çıkar da bir elmas ne ya?
Ee, hemen şuraya gidelim ve tüm sandığını aç.
Ona almadım ya.
Ne geliyor?
Beş.
Oha bu yeni.
Aşk mıknatısı.
Bir saat. Okutmama Ben çekeceğim.
Bir de gene aynısı. Ay Ali, Ali.
Aşağıda görüyorsunuz zaten. Şu aşağıda görüyorsunuz.
Lumi demişim, Ali. Hemen dükkandakileri de alıp bir daha açalım biz.
Ee, bir dakika Hatice'm.
Hı.
Biraz bekleteceğim. Bir savaşçıyı bulunduğun yere çekersin. Ama duvarın içinden geçemez. Eğer duvarın içine geçerse bir harita oluşturup orada bir kare yaparız. O karenin içine doğarız. Ve onu oraya Edgar'la onu oraya çekeriz.
Bu neymiş? Ben bunu hiç okumadım.
Neyi?
Bunu.
Bunu mu?
Ha.
Şey, tüm engellerin üzerinden atlarsın.
Oğlum bu çok iyi lan.
Yani duvarların üstünden atlayabiliyorsun galiba.
Ha ben bunu biliyorum. Bu daha iyi, bu daha iyi. Diğerini seçeceğim.
Ben şunu açalım.
Kullanabilirim. Ha bunu seçtim.
Şunu açalım. Oğlum.
Şeyden.
Ee, arkadaşlar bakalım Ertuğrul ne yapmış?
Evet evet.
Wow.
Evet abi. Gel. Bir tane karakter.
O bir dakika.
So
Oğlum
Abi dur.
awesome.
bin iki yüzde fulluyorsun. Bu çoğalmış galiba.
Abi seçeceğim bir dakika. Bir tanesini şey yapacağım ben. Ama param yetiyor mu?
Ee, arkadaşlar bir bakalım bakalım Ertuğrul'unki.
Baksana. Hangisini yapayım? Sana soruyorum. Abi sana soruyorum.
Oha abi şaka yapıyor.
Hangisini yapayım?
Neyi?
Ha, hangi?
bin iki yüz mü?
Hayır. Hiper şarj.
Aa bak bu sekiz yüz seksen beş lira.
beş bin liram var, görmüyor musun?
Hiper şarj mı? Bu ne lan?
Ha, hiper şarj.
Harbi ha. Oğlum bir dakika, o zaman şöyle yapalım.
Bir bak bakayım.
Seviye diyelim.
Hmm. Poco var.
Oha şeyde gelmiş. Ama şeyde gerek yok.
Şeyde geldi.
Poco'nunki zaten var sende. Şimdi genişletirsek direkt hiper şarj bedava gelir.
Bence yapmayalım ya Poco.
Bu ne? Seviye iki de var ama on seviyeye gerek yok. Dak. Ama bak bir şey diyeyim mi Ertuğrul?
Ha ben biliyorum, seçtim aşağı.
Ya Poco'yu aç ya da şeyde aç.
Aşağı.
Ertuğrul dokuza, sekize, yedi, altı, beş, beş.
Aşağı. Ben seçtim. Lan dur, burada değil lan. Biraz yavaş git biraz.
Hangisi istiyorsun söyle bana.
Git biraz. Git.
Hangi karakteri istiyorsun söyle.
Ama gitmiyorum ki. Heh, dur lan aşağıda kaldı. Ben de.
Şu mu?
Ben de, ben de, ben de.
Bu ne lan?
Mandy'nin hiper şarjı da var. Mandy istiyorum. Mandy'nin hiper şarjı çok iyi.
Arkadaşlar bir dakika hesaplıyorum.
Yetiyor. Hesapladım. Sol. Oha.
Tamam arkadaşlar tam yetiyor. Ama bakalım güç puanımız yetecek mi? Woohoo.
O yeter oğlum. Yani yeter.
Oo.
Hepsini o kadar genişlettim aga.
Oo, evet arkadaşlar.
Ha genişlettiysen bir tane daha şey alırım ben. Hayır hayır hayır.
Ne?
Şeyi al.
Ne?
Aksesuar. Bundan değil. Bunu almayalım.
Aksesuar.
Bunu da almayalım. Eşyaya gir.
Heh.
Heh. Buradan neyi alayım?
Bir dakika ben sana en güzelini vereceğim. Bir dakika. Bu. En güzeli bu.
Hayır.
Abi yüz elli daha fazla hızlı doldurur.
Ben ben şeyi istiyorum.
Ne?
Vurma.
Vurma şu mu?
Ha.
Hasar.
Süper ender eşya.
Ne aldık gitti, hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Param bitti.
Bir şey diyeyim mi?
Çok pişmanım.
Paranı var, para var mı oğlum şurada?
Ha var. <laughs> iki bin lira var.
Var.
<laughs> Üstüne bir tane daha var ha. Onun, onları niye almadın?
Al sana artık hiper şarj.
Tamam. Güzel.
Nerede lan?
Güzel burada.
Oo güzel.
Görevi olduğu için görev de var ha, tamam.
Görevde değil, seviyede. Ne oluyor oğlum?
Görev var ya şurada. Onu diyorum.
Lan görev mi? Ha dur, görevlere bakalım abi.
Enderlik mi?
Görevler. En fazla görev hangisinde var?
Nita.
Ee, oyun kafayı yedi galiba arkadaşlar.
Oğlum enderlik niye aldın? Seviye mi? İyi.
Abi oyun kafayı yedi ya.
<laughs> Neyse boşver.
Vallahi oyun kafayı yedi ya.
Abi hadi alsana.
Ertuğrul sevdiği var mı bu arada?
Abi tamam alsana.
Bir, iki tane var.
Al abi hadi.
Neyi alayım?
Eşyalar.
He doğru.
Açıyorsun abi. Güç puanım da çoğaldı. Ya ben...
Aa iyi. On kredi çıktı. Lan nereye tıklıyorum? Bir dakika dur.
Ha, açsana şunu.
Şimdi tıkla, şimdi tıkla. Şimdi tıkla.
Ha açsana.
Bir dakika.
Ha, açsana sen. Ben açmayayım sana kredi ya. Tamam diğerini sen al. Tamam.
Evet.
Şimdi dükkan kaldı tek.
Dükkan, dükkanda ne var oğlum?
Dükkanda senin aynıları var. Rayı almadık mesela, bir daha açacağım.
Aa, bunu açalım mı?
Ağaç.
Lan oğlum yetmiyor. Oğlum beş tane var.
Ben açacağım. Ver bana.
Haydi bakalım Ertuğrul.
iki yüz altın ne alaka?
Lan.
Bunu daha yazmadan mı verdi bana?
Lan aa, fake geldi.
beş.
beş.
Ne geliyor? Savaşçı. Oğlum bu.
Oğlum ikinci seviye oldu bu.
Ha, iki, ikinci seviye atladı.
Bekleme süresini azaltır artık. Mesela diyelim on saniye sonra yenileniyor.
Oo, en iyisi.
on saniye sonra yenileniyor ama artık beş saniye sonra yenileniyor. Oha.
Oo. Ben Chester'ı açarım he.
Oğlum üç elmas geldi. Bakalım yetecek mi?
Devam etsene.
Hadi hadi hadi.
Abi diye, niye devam edemedin?
Ne?
Hmm. Niye on dörde çıktı bu?
on dörtte star hediyesi. Aa bak burada gözüküyor zaten.
Ha, ha.
Bak şimdi. on dörtte star hediyesi, on altıda tek.
Ya sen beş tane şey açtın sen az önce. Bundan açtın.
Bir şey değil mi? Kostüm için gereken ne var biliyor musun?
beş tane.
Bak. üç yüz kırk mı? Çok bir tık be.
Ya, geçti.
Aha da burada.
Aa.
Bak bu var ya. Bunu alman için üç yüz kırka gelmen gerekiyor. Biz şu an on üçtesin.
Ben on üç. Tamam. Tamam.
Bir dakika.
İyi ya.
Aha bak güzelmiş ha. Değil mi?
Hı.
Ee, arkadaşlar o zaman Ertuğrul hesabımda bir şey kalmadığı için kendi hesabıma giriş yapıp geliyoruz.
Artık geçelim.
Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldim. Bu arada galiba Ertuğrul hesabına giriş yapıyorum demiştim. Hamza nasıl attın lan? Biraz garip.
Tamam bana şey hadi.
Arkadaşlar işte buralar vardı. Bu arada arkadaşlar üç bilet var. Biraz garip yani. Ama biraz garip geldi. Neyse. Hemen Ertuğrul'a... Ne ara geldi?
Hmm.
Arkadaşlar bu arada bir sıkıntı oluştu daha demin. Kulübümüze bir sürü katılmak isteyen vardı. Onları kabul ettim. Sonra da oyundan attı. Ama şimdi sorunu çözdük ve devam ediyoruz.
Tamam. Bak bir tane kazanırsak direkt altı tane kazanıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika. Ha. Aynen öyle.
Ben direkt geçerim.
Haydi bakalım bastım.
Ben on üçteyim.
Ben niye Edgar seçtim arkadaşlar?
Ben de
Burada acaba değiştirme var mı karakter?
varmış ya.
Var mı yok mu? Oo varmış.
Lan şey var.
Mina! Lan Mina'yı seçtiler.
Çünkü burası Mina'nın etkinliği.
Ya. Neyse Rico, Rico, Rico. Rico'yu seçtim.
Ben ben de yeni hiper şarj karakterimi seçtim. Bunlar seçilmiyor ya. Seçsenize.
Bir şey değil mi? Atacak gibi geliyor bana. Attı mı? Ve ha oyuna girdik. İyi.
Böyle oluyor.
Bak arkadaşlar Mina ile Oli vardı orada nedense. Oli. Oli miydi? Oli miydi hatırlamıyorum ki.
Abi o vardı ki zaten.
<coughs> Ses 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 hemen gidelim. Arkadaşlar nasıl oynayacağımı unuttum be. Aga be. Aga be. Nasıl vuruyor?
Ne?
Aga be.
Oğlum ortaya bir şey koymuşlar, o ne?
Güzel güç var. Lan savaş topunda mıyız?
Ha ben
Lan adamın on canı var.
savaş topu.
Adamın on canı var. Oğlum bu nasıl savaş?
Rastgele çıkıyor.
Bu nasıl savaş?
La etkinlik rastgele çıkıyor, rastgele. Bum bakalım.
Aa, aa.
Böyle ölürsün ya.
Ertuğrul vursana Kenji'yi. Oha. Ben...
İki kişi aldım, ne diyorsun?
Ya yeter ya. Arkadaşlar oynamayı unuttum ya. Alın şunu. Olamaz. Ya arkadaşlar oynamayı unutmuşum ya. Nasıl unutmuşum böyle abi?
Öldürdüm abi Spike. Hadi bunları öldürelim bari.
Ya gel şu Kenji'yi de al sen.
Ya alamadım. Kaç sen.
Attım.
Abi hiper şarjım geldi. Özel gücüm gelirse tamamlandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada reklam değildi. A a a a al bunu. Bu kırmızı takımlara verdim.
Siz kime karışıyorsunuz oğlum? Kimsiniz ha?
Top aldım, top aldım, top aldım.
Biz de öyle adamlar.
Hadi. Ya girmedi. Öldürün.
Koçum siz kimsiniz? Abi hiper şarj özel güç.
Hadi vur. Lan vur. Oo biri gitti.
Keşke ikisine kullansaydım ya.
Sen oradan ben buradan.
Kenji şimdi bize gol atar ha. Kenji'yi öldüremeyiz biz. Öldürdüm lan.
Nasıl öldürdün lan? Biraz garip arkadaşlar.
Hmm. Tut lan topu.
Arkadaşlar bu arada o şey özel güç burada var mı?
Öl bakayım aslan.
Yok.
Ölmedi.
Lan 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 lan.
Hayır. Lan hiper şans basarak geldi adam bir anda. Abi biz iki gol atmayı biliyoruz.
Nerede?
Lahmacun. Lahmacun. Abi lahmacundur.
Ya vur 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 vur.
Lahmacundur. Lahme. Abi aldım. İki kişi aldım. Sen de Spike aldın. Abi basıyorum o yüzden.
Lan onları mı çekiyorsun? Ya at at onu at onu at onu.
Hadi. Atamadım. Atamadım. Ama tuttu. Ama ben yıldız olmuşum.
Bilet boşa mı gitti abi? Abi harbi bilet boşa gitti.
Abi bana bak. dokuz kişi öldürmüşüm.
This is so lame.
Hiper şans çok vuruyor.
Ya abi bilet boşa gitti ya.
Ya. Benim bir tane hediyem gelmiş arkadaşlar. Şey, on elmas alıyorum hemen.
Ne gelmiş? Tamam.
Tamam. A.
Ya Ertuğ ben bunu oynamayacağım ya.
Boşuna gidiyor. Aynen oynayalım.
Bu oyna oynanmıyor.
Ama tek kişilik.
Tek hesaplaşma bu.
Jeton yarışı oynayalım.
Bu çift hesaplaşmada şey var mı? Lan olsaydı oynardık be. Bunda var, şunda var. Bunda var. Evet, başka yok.
Abi basket savaşı biz kralıyız ya.
Bir şey değil mi? Basket savaşında ben kötüyüm abi ya.
Hem sprey de var. Abi ikimiz de çok iyiydik eskiden. Sen mi oldun?
Harbi be.
Hadi oynayalım.
Dur.
Bir deneyelim. Ben bendim olayım. Geliyorum. Yok ben Edgar'da proyum. Basket savaşında Edgar gibi.
I could do this if I wanted to.
Aga be. Aga be.
I could do this if I wanted to.
Aa benim şeyim gelmiş. Bir dakika hediyem var benim. Ya hediyem var.
Uhu, arkadaşlar hediyesini alamadım.
Oo.
Kizaru gelmiş.
Oo, yeni kostüm seçmiş adam. İşte.
Ya geliyor.
Oo.
Oha.
Lan adam uçma özelliği gelmiş onun çıkmış.
Benim o zaman şifa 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 şifa.
Atamadı atamadı atamadı.
Lan sen niye Edgar seçtin?
Abi kullandı.
Lan niye vuruyorsun? Lan niye bana vuruyorsun?
Ben vurmuyorum. Beni oynatıyor ya. Abi atıyorlar. Abi atıyorlar. O siz kimsiniz aga? Oğlum nasıl uçma özelliği geldi ya? Kim dedi buna uçma özelliği verdi?
Ya abi oha.
Yeter
Gol atacaklar, gol atacaklar, gol atacaklar. Vur, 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 vur. Aa, aa! Gitti, gitti.
Ben de top bende.
Aa.
Abi kullandım ama bir şey yaramıyor ki bu. Benim
Bence benimki bir işe yarayacak arkadaşlar. Nasıl?
Lan oğlum Adamlar bu kadar çok
Defeat.
Allah hay, halay ne alaka? Oğlum benim çift yapacağım ya.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Aa, görev varmış. Onu görmedim. Görevlerden şey...
Evet arkadaşlar, e, her zamanki gibi sıkıntımızı hallettik. Arkadaşlar sürekli bize sıkıntılar buluyor vallahi ya.
Hmm.
Ne oynayalım abi? Basketbol savaşı güzel gitmedi ya.
Bayağı bir görevimiz var bu arada.
Elmas kapmaca seçsem bu bir işe yaramıyor gibi. Bak bu güzeldi. Bak bu da güzel.
Abi hep hesaplaşmada görevimiz var.
Benim yok.
Duallo var benim. Sıcak bölge var. Tamam, bununla oynayalım. Ben Mandy'yi seçeceğim ama çok. Abi bu özel güç kötüymüş.
Aa.
Ben diğer özel gücü seçeceğim bu arada.
Arkadaşlar ben de bir seviyeme bakayım.
Bak hediyemi almak istiyorum buradan abi.
Aa, Barley ile şey yapmış.
Bak abi hediyem buradan. Görevlerin şeyinden.
Barley oynayacağım be. Aga be.
Görevim nerede? Nerede? Abi bir dakika. Anne benim hediyem.
Ya yok işte bırak.
Hayır.
Hazır versene.
Yapma yapma.
Ne diyeyim, yok işte.
Oğlum bir yazdı. Ha buradaymış.
En üstteymiş.
Hadi bakalım. Ya özel gücünü değiştirecektim.
Ne?
Özel gücü hiç sevmedim ki oğlum. Hiçbir şey yapmıyor ya. Böyle duruyor. Atıyorum
Hangi özelliği seçiyorsun sen?
o şeyi. Bunu
Oğlum o düşmanların yakınına git, ona bas. Düşmanların dibini çek.
bastım. Hiçbir şey yapmadı.
Ve
Anlamadım. Bak bu özel güç çok iyi işte. Beni hapse tutuyor abi. Öl bakayım Edgar. Adam ol. Dur şimdi kullanmaya deneyeceğim. Şimdi kullanacağım. Gel bakalım buraya. Çektim. Şimdi çektim bak.
Allah'ım.
Hadi be. Vurdu.
Ben de bir işe yarayayım.
Hadi be. Şu grifi alın kardeşim ya. Alın. Alın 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 alın. Edgar nereye kaçıyorsun sen? Gel bakalım arkadaşım. Al işte beni nereye soktu. Abi benim elmasımı alacak. Benim elmasımı.
Hayır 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 hayır. Hayır artık Grif öldür artık artık Grif şeyde.
Benim elmasımı alacak. Hayır.
Grif al.
Abi Edgar al.
Al Grif.
Edgar al.
E ya şuradaki Grif.
Abi çekemiyorum ki. Olmuyor olmuyor. Olmuyor işte. Gel bakayım buraya çek.
Ya. Hmm.
Arkadaşlar sinirim bozuldu ya. Ama
Aa bir tane. Uuu, beş tane şey verdi. Benimki de oldu bu arada. on üçten on dörde yükseldi direkt. Evet. Şimdi yirmi istiyor. Benim on sekiz var.
Aa bende iki tane var. Sende?
Bende üç.
Sen niye üç lan?
Direkt üç tane oldu.
Sen niye üç?
Ne bileyim.
Oğlum bir dakika.
Sen on iki dersin. Ben ben de on
Yo. on, on dörde geçeceğim.
ben de on dörde geçeceğim.
Lan. Oğlum sen on dört desin. Oğlum sen on sekize geçeceksin. Arkadaşlar Ertuğrul şurada. Bak ya arkadaşlar bana çıkanlara bakın ya. Bir elmas bir de star hediyesi. Alalım.
Tamam ben de alayım kardeş. Ben de alayım.
Arkadaşlar Ertuğrul alıyor.
Star hediyesi. Süper Ender. Hiçbir şey çıkmadı.
Brawl Pass'imizi.
Hemen bir tane daha var. Başlıyoruz.
Ve kutu açıyor. Ne geliyor?
Yeni çıktı.
Yeni çıktı güzel. İki tane şey çıkabilir. Aa bak bu ne biliyor musun?
Oo.
İstediğin yere, istediğin...
Atayım. Zıplıyor mu?
Hayır öyle değil. Duvara, duvara atıyorsun onu, tamam mı? Onu duvara atıyorsun, duvara gidiyorsun. Aa arkadaşlar.
Byron hiç kimseye çıkmadı bu arada.
Abi Byron, Frank Byron çıktı Ertuğrul'da.
Onun Frank. Yani Frank gibi mi? Anlamadım.
Bence de biraz garip.
Bir tane daha var. Star hediye.
Arkadaşlar tek de efsanevi çıktı, şaka gibi.
<laughs> Bir tane tıkladım. Açıyorum ve ne çıkıyor? Al işte. Huzurumu götürdü ya.
Yıldız gücü çıktı. E en azından Mortis oynarsın. Ben şu Barley'i oynamayacağım abi.
Şu yeni şeyimi takmak istiyorum. Yeni şey daha iyi. Tamam yeni şeyimi taktım abi.
Bana hiç çıkmadı mı?
Şimdi de bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Niye benimki gülüyor ya?
Bu arada Atu bana ne çıktı?
Benimki sana gülüyor ya. <laughs> Ya benimki şu bin olam ay beş bin olamıyor mu ya?
Bu neydi?
Abi şunu beş bin yapma taktiği yok mu?
Hayırlı ödülleri. Heh burada. Bir Stu'ya çıkmış, bir de Ali'ye çıkmış.
Kredi alamıyor.
Aa, şarkı şarkı ustacı Hank var arkadaşlar.
Bana da Ali'ye çıktı baş.
Ee, o bana çıkmıştı öncedenki açtığım şeyde, teypten. Neyi takayım?
Seçsene yeni kostümlerini. Ama ben şeyi seçeceğim. Ali'yi seçeceğim. O ikimize çıktı.
Ya ben seçeceğim be, git.
Oğlum ben de zaten tek Ali var ya.
Oğlum sıfır kupa, sıfır. Sıfır kupa.
Oğlum. Oğlum tamam da ama
Aynı anda hareket ediyorlar.
tek bana bu çıktı zaten. Sana da bir sürü çıktı. Hadi.
Oğlum sıfır ya, hadi ya. Hadi ya, bağıramıyorum zaten. Hadi değiştir.
Oğlum başka ne yapacağım? Benim başka kostümüm yok ki.
Abi vardır ya.
Yok yok tek bu çıktı bana.
Vallahi ben hiç emin değilim.
Şeyden bak.
Doğru oradan bak. Ha, bayram vardı doğru ya.
İstiyorsan bir daha yak. Sorun çözüldü.
Tamam.
Ne çıkmıyor lan?
Try some snake oil extract.
Ne oluyor arkadaşlar?
Hadi devam. Oğlum elmas katmayla yapma, şey yap. Hesaplaşma yap.
Arkadaşlar kulübede bir mesaj var. Kaan abonelerim, sizi çok seviyorum.
Hmm. Abi az önce bana istek attı o elli bin kupa.
Oo aldım aldım. Şaka yapıyorum.
Ha.
Lan hani elli bindi?
Anası.
Lan nerede?
Lan elli bin kupaydı.
Türkiye.
Bakayım bir.
Abi yirmi üç bin kupa ya.
He. Ben elli bin.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar kulüpten bir sürü ayrılan olmuş. Lütfen geri gelsin.
Baksana on üç kişi kalmışız ya.
Baksanıza bir sürü kişi vardı.
on üç kişi kalmışız.
Bugün üç kişi aldık. Hadi lan bu sefer de bir tane daha aldık.
Aa, kit çıktı şansımıza.
Oha üçlemiş bunu.
Benimki daha bir. Adam bana ezik der şimdi. Oğlum sana da çıkmıyor.
Ha, ben şunu alacağım ya.
Bende de o var. Üçümüzde de o var.
Arkadaşlar bu arada İmparator Fenerbahçe midir yani? F B Fenerbahçe galiba. Ee, Fenerbahçeli olduğunu biliyorum.
Abi
Ee, lütfen kulübünde misin bilmiyorum ama bizle sürekli oyna. Öyle söyleyeyim.
baksana üçüm
Sürekli istek at. Kabul etmezsek işimiz vardır belki.
Baksana üçümüz de aynı şeyi seçtik.
Biz de yazalım hadi.
Benim de bir, senin de bir ama adam üç.
Biz de merhaba yazalım. Haydi bakalım.
Oğlum acaba üçlü nasıl olacak ya?
The reptiles are growing restless.
Üçlü ya o hani.
Arkadaşlar yarım gözüküyor, yarım gözükmüyorum ya.
Savaşçı değiştiriyor. Oğlum bunların savaşçıları ne? Hiç bakmadık ha.
Ko Kor Cordelius ne ala?
Oğlum seçtiğim Vallahi.
Harbi Cordelius mu seçti? Nasıl seçti ya? Hiç gözüküyor arkadaşlar. İstiyorsanız bir geriye sarın. Ben şu an saramıyorum, videodayım.
Vallahi ikisi gözüküyordu. Ben öyle gördüm. Attım ama beni direkt oraya çekti. Ben de işte bunu demeye çalıştım abi. Ama belledim adamı, görebiliyorum. O da Cordelius.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada şapkayı kapatacağım.
Abi sen de kullansan direkt oraya çıkıyorsun. Onu kullandığına. Özel gücü, özel gücü.
Pardon.
Bak şimdi. Attım, beni direkt oraya çekti.
Oy, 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 aga be.
İşte bu çok iyi bir şey. Bu çok iyi bir şey. Attım. Direkt. Aa, o çekmedi. Abi şu yine öldürürsek şanslıyız. Yine öldürürsek oha derim. Vallahi öldürdük. Şu an şunu alın ya.
Ya abi yanlışlıkla E'ye bastım ya.
Şunu niye bunu alamadınız ya? Bunu niye alamadınız? Biz niye bunu alamıyoruz?
Orada bu.
<laughs> Hmm, ben aldım.
Yeni bir yeteneğe kadar. Aha. Oha. Adam var.
Çok fena sopun abi.
Lan ne ara yaptınız lan? Yeter lan, bütün elmaslarınızı bize verin. Teslim olun. Teslim ol.
Abi
Teslim ol. Abi şu Geni'yi öldürelim. Geni'yi öldürelim. Geni'nin şeyi var. Elması var iki. Onu öldürürsek kârız. Hadi la, hadi la. Elmas kapmaca arkadaşlar. İyi oynadık ama
Ee, o zaman arkadaşlar bir videomuzun sonuna daha geliyoruz.
yani.
Eğer abone olup like atmayı unutmadıysanız kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.